Mesela Hamzabeyli Mahallesi'nde bu taş ocakları daha önce de e, bir şirket gelmişti. Onları e, def ettik buradan. Şimdi ikinci bir şirket geldi. Taş ocağının açılmasını istemiyor.
Bugün Hamzabeyli, Hamzabeyli'de yapımı planlanan taş ocağının ÇED raporunu protesto etmeye geldik. Burada taş ocağını yapacak olan firma Kiska İnşaat Şirketi. Burada şunu herkes biliyor ki bu dağlar, bu dağlar delik deşik edilecek Kiska tarafından izin verilirse. Sizin de gördüğünüz gibi biz buna asla izin vermeyeceğiz. Mahalle muhtarlarımızla, köy halkımızla birlikte, belediye başkanımızla birlikte buradayız, mücadele ediyoruz. Yani ÇED toplantısını yaptırmadık bugün. Çok büyük bir başarı bu ilk aşama için. Bundan sonra da her türlü demokratik ve hukuki mücadelemiz devam edecek.
Beraber ya hiçbirimiz. Toprağıma, havama, suyuma. Toprağıma, havama, suyuma dokunma. Toprağıma, havama, suyuma dokunma. Toprağıma, havama, suyuma dokunma.